Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Esra. Kanalıma hoş geldiniz. Yanımda kızım Nil var. İkimiz de böyle çok güzel çiçekli bir taç efekti yaptık. Neredeyiz? Domino's'tayız. Nil pizza yemeye geldi ve umarım kötü arkadaşı, kötü kuzeni İrem Su da gelmez, değil mi Nil? Hadi bakalım, bekliyoruz. Nil'i ben şimdi okuldan yeni aldım arkadaşlar. Okulda Kızılay arabasını görmüş, değil mi?
Ay, Nil ve annesi orada. Hemen saklanayım. Saklandım. Artık beni bulamazlar. Pizzası deyince ben yiyeceğim. Eyvah, Nil geliyor.
Evet Nil'cim, en sevdiğin tavuk topları.
Çok sıcak.
Tadına bakıyorum senin için. Bir tane yiyebilir miyim?
Çok ye. Ama çok sıcak.
Ya, ay, saçım ağzıma geliyor.
Ya.
Hmm, çok güzel. Pizzacıda anne ve kızı çok güzel bir gün geçiriyoruz. İrem Su da yok. Oh, Ardagül teyzen de yok. Keyfimizde keyif. Hmm.
Evleri buraya çok yakın. Her an gelebilirler.
Vallahi gelebilirler. Gelirlerse bize bir şey kalmaz.
Anneler diler kapı açıldı.
<laughs> Ayran.
Hmm.
Teşekkürler. Tamam, içime yemeği nasıl yiyeceksin? Ayran, ayran. Neydi kız sloganı?
Ayran ayran çalkala çalkala ayran anne.
Çalkala çalkala. <laughs> Siz de pizza yemeyi seviyor musunuz? Hmm, çok mu güzel?
En çok bunları seviyorum.
Ama biraz acı mı ne? Sen acı yiyebiliyor muydun Nil?
Evet, acı çorba da içiyorum.
Hmm. Efektleri çok seviyorum ben arkadaşlar. Siz de seviyor musunuz? Nil al, ben sana ayran vereyim. Biraz acı galiba. Ve ayranı çat diye çatlatıyorum.
Acı değil.
Bir, iki, üç. <laughs> İçeyim birazcık.
İç. Ay çok. Anne açacağım, bölünsün.
Al ayranın sende.
Aç şunu anne, soğumuyor.
Arkadaşlar bakın. Saçıma fön çektirdim. Bayağı uzadı.
Anne şunu aç, soğumuyor.
Ne saçlarım uzadı saç.
Soğumuyor. Hadi açacağım. Ya anne.
Tamam, açıyorum. Dur, açıyorum.
Ama anne. Bana dermiştin ya. Ay çok güzel.
Bence ya bıktım.
Anne geldiler. Ay Nil'in annesi de yok. Hemen gideyim. Evet. Nil ve annesi orada yok. Hemen gidip de giyeyim biraz. Şöyle şöyle ayaklarımı indireyim bari. Pizzasından başlayayım. Sonra ben bunu toplanıyorum.
İrem Su, ne yapıyorsun sen burada? Bak. Elimize yıkamaya gittik, gelip almışsın hemen pizzalarımızı. Sen nerede gördün de geldin?
Şurada.
Çok yaramazsın İrem Su. Umarım anneni çağırmamışsındır.
Çağırdım.
Ya annen gelmeseydi ya. Bari hadi sen bir parça yersin, annen hepsini yer belki. İrem Sucuğum, ne yapıyorsun burada? Ben sana pizza için para vermedim. Sen yine bu pizzayı nereden aldın? Söyler misin?
Nil'den çaldım yine.
Yine mi iyi yapmışsın akıllı kızım benim. Nil'in pizzalarını yap. Hatta ben değil, birlikte yiyelim. Onları gördüm az önce, hesap ödemeye gittiler. Kredi kartlarını unutmuşlar, eve gittiler. Biz de güzel şu pizzayı gömelim. İnanmıyorum ya. Oh, mis gibi de pizza. Esra da geldiğinde hiçbir şey bulamayacak. Sadece pizzanın kenarlarını ona bırakacağım. İrem Sucuğum, oh mis gibi pizza. Şunun tadına bir bakayım. <gasps> Gerçekten bir harika.
Anne peçete. <laughs>
Peçete mi İrem Sucuğum? Aa, benim güzel kızım.
Teşekkür ederim anne. <laughs>
Ay bu pizzalar bir harikaymış İrem Su.
Evet anne.
Ne oluyor kız? Öksürüyorsun.
Ay.
<laughs> Şimdi hesabımızı ödedik ve pizza yeme zamanı.
<laughs>
Koş koş koş.
Önceden hesabı en son hemen çıkıyor.
Koş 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 hadi.
Anne!
Ne?
Pizzamızı yemişler.
Bakayım. <gasps> Ne?
Tek bunlar kalmış.
Sadece bize kenar değil. Tamam tamam, çık gel. Arkadaşlar hiç pizza kalmamış. Kesin İrem Su'yla annesi yaptı değil mi?
Onları buraya çok yaparım.
O zaman onlara çok fena kışkırtma yapalım. Hadi gel şimdi senin kırtasiye malzemelerini alalım.
Evet, çünkü bütün okulda birlikte öğretmenime süs hazırlayacağız.
Ya bizi kırtasiyede de takip ederlerse?
Öğretmen kötü olacak.
İnşallah etmezler.
Her şey onlar olur.
Hadi gidelim bir kırtasiyeye bakalım. İnşallah orada değillerdir.
Vallahi Nirvana sitesi tavsiye ediyorum. Hemen ben de dedim. Onlar ne alıyorsa ben de alacağım. Evet. Anne anne ben Domino's'un motoruna binelim.
Motoruna binelim. Aa, buradaki motoruna mı? Gel gel Domino's'un motoruna binelim. Tamam, benim motor ehliyetim var ama çocuklar motosiklete binemez. Ben sana taksi çağırdım. Ben de motosiklette gidiyorum. Nil, hadi bak bir sürü şey almışsın. Kartı sana verdim.
Almadım o kadar şey.
Hadi bakalım şimdi bunları ödeyelim. Yoksa İrem Su buraya da gelir. Çok yaramaz biliyorsun.
Evet.
Ya ne kadar çok kırtasiye ihtiyacın varmış senin. Bir bitmedi. Hadi seç.
Gayet alacağım. Ve slime.
Slime mı? Tamam.
Hadi.
Şöyle.
Kaç tane slime aldın? Her renk aldın. Hadi.
Bunlar, bunlar, hı. Bunlar ve bunlar.
Tamam.
Jumbo.
Hadi ödemesini de yapsan. Oh be, İrem Su'ya yakalanmadan gidiyoruz Nil. Oh, fişini de kopardın. Aferin, al poşetinde. Teşekkürler. Biz kırtasiyeden ihtiyaçlarımızı aldık ve Nil'in kuzenine yakalanmadık. Ay az kalsın düşüyordum Nil.
Ne?
Oh be, İrem Su da çatlasın da patlasın değil mi? Ama son son dakikada yetiştik çünkü kapanıyor burası.
Alın tabii.
Ve sonunda arabamızdayız. Kimseye yakalanmadık. Biz şahane bir ekibiz Nil'le. Şimdi nereye gidiyoruz? Evimize gidiyoruz. Slime yaparız. Keyfimize bakarız. İrem Su'yu da çağıralım. Ne oldu canım? Senin slime'ın yok mu diyelim. Tamam mı? Hadi bakalım. Al. Bana da güzel bir şarkı söyle bu arada mesela. En sevdiğim şarkı.
Açtım.
Aferin.
Oo.
Bizim şarkımız çıktı Nil.
Vallahi biri aslılaştırıyor bize.
Nil hadi getir bakalım. Hangi renk slime yapacağımıza bir karar verelim önce. Şimdi hangi renk yapsak acaba? Bence benim favorim mavi olabilir. Ama geçen de mavi yapmıştım. Vazgeçtim. Mavi istemiyorum.
Bunları da
Pembe benim olsun bu sefer.
İkimiz ikisi hepsini hadi dökelim.
İkimizin mi? Tamam. Tamam başlayalım. Nil bir dakika, dışarıdan sesler geliyor.
Eyvah. Hemen gideyim bakayım ne yapıyorlar. Beni arabaya almadılar. Yürüyerek geldim. Anne ya, Boras almayı unuttu. Bu olmuyor.
Olmuyor mu kızım? <gasps> Evet, boraks almayı unutursak olmaz tabii.
Anne İrem Su'yu kandıralım.
Tamam, bunu İrem Su'ya verelim de başımızdan def edelim onu. Tamam. Çağırsana sen.
İrem Su sana slime getirdik.
İrem Su ne yapıyorsun burada?
Dışarıdan geldim. Ellerimi yıkıyorum.
Tamam, Nil seni çağırıyordu. Kız ne yapıyorsun Su, o kadar boşuna açılır mı? Hiç okulda bak.
Ben gidiyorum.
Kapat çabuk, okulda tasarruf da öğrenmemişsin.
Ee, annemle dinlemiyorum telefonum.
Nil'in sana bir sürprizi varmış.
Ne?
Sürpriz gel. Acaba ne? Meraklı mısın?
Evet.
Gel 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 gel, bekle. Dur veriyorum. Orada kal. İşte İrem Sucuğum, sana harika bir slime.
Çok güzel.
Beğendin mi? İyi hadi gidin artık, anneni de çağır, evinize git. Tamam mı İrem Su?
Olmaz, burada oynayayım.
Ya İrem Su bıktık senden ya, git artık evinize.
Ama bu akmıyor.
Ya akmıyor işte. Sen bizim pizzamızı yersen biz de sana olmayan slime veririz canım. Ne? Sabahtan beri zili çalıyorum, bahçe kapısından girmek zorunda kaldım. Neredesin sen?
Slime yapıyorum.
<gasps> Burada slime mi yapıyorsun sen? İrem Su!
Eyvah!
İrem Su buradaydı. Görmedim ben onu. Nerede?
Ne bileyim ben çöpe attım.
<gasps> Yok öyle mi?
Bak bende ne var? Sizin pizzalarınızı İrem Su yemiş de kalanları getirdim. Siz de doyurun karnınızı diye iftarda, tamam mı canım? Al. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Videomuzu sevdiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz ve kocaman öpüyoruz. Hoşçakalın.